İbrahim Kahveci, Bir B M C hikayesi. doksanlı yıllarda Türk-İngiliz ortaklığıyla kurulan ve uzun yıllar ülkemizin en büyük sanayi kuruluşları arasında yer alan şirketti. seksenlerin sonunda ise artık Çukurova grubunun bir şirketi olmuştu. Sonra nasıl ki Turkcell gittiyse işte öyle B M C de Çukurova grubunun elinden gitti. Hem de ödenemeyen yetmiş beş milyon dolar taksit karşılığında, Show T V dahil. Mayıs iki bin on üçte Çukurova grubu ödemelerini aksattı diye B M C'de T M S F'nin bir şirketi haline geldi. Oysa daha birkaç yıl önce Fatih Kamyonları'nın reklamında İbrahim Tatlıses o meşhur sözü söylüyordu. Bence B M C. Ağustos iki bin on dörtte yedi yüz elli bir milyon T L, kur iki nokta on beş üzerinden üç yüz elli milyon dolar ödemeyle B M C artık Ethem Sancak'a ait S Mali Yatırım Danışmanlık Şirketi'ne geçti. Evet, T M S F'nin ödenmeyen yetmiş beş milyon dolara aldığı B M C üç yüz elli milyon dolara satılmıştı. Sonra Katarlı yatırımcılar devreye girdi. Tarih ve detay olmasa da Katar ordusunun B M C'nin yüzde kırk dokuz nokta dokuz hissesine üç yüz milyon dolar ödediği basında yer alıyor. Ve nihayetinde son olarak B M C'nin yüzde elli nokta birlik Ethem Sancak'a ait hissesi dört yüz seksen milyon dolar karşılığında Tosyalı Grup olarak bilinen Fuat Tosyalı tarafından alındı. Ethem Sancak tarafından bakılırsa aslında üç yüz elli milyon dolar verilip üç yüz milyon dolar Katar ordusu ve dört yüz seksen milyon dolar Fuat Tosyalı olmak üzere yedi yüz seksen milyon dolar gelir elde edilmiştir. Tabi bu arada yüzde yirmi beş hissenin Talip Öztürk'e satış geliri bütün bunların dışında ve net olarak dört yüz otuz milyon dolarda bir artı bakiye. Bir başka tarafsa şu, yedi yüz elli bir milyon T L'ye alındığında üç yüz elli milyon dolar ama bugün yedi yüz seksen milyon dolar altı milyar yedi yüz seksen milyon lira. Kısaca T L bazında iki bin on dört yılında yedi yüz elli bir milyon T L yatırımın net bakiyesi altı milyar lira. Tabi burada Talip Öztürk'e hisse satış geliri yok. O ek olarak ayrı bir net bakiye. Bu hesaplar elbette ticarette olur. Bir koyarsınız, yüz alırsınız. Serbest piyasa böyle bir şey. Mesela tekel satışı da böyle olmadı mı? iki yüz doksan iki milyon dolara özelleştirildiği söylenen tekel iki nokta bir milyar dolara el değiştirdi. Kısaca tekel üzerinden de bir nokta sekiz milyar dolar net bakiye kalmıştı. Ticaret böyle bir şey işte. Biz anlamayız tacir işlerinden, ticaret işlerinden. Sadece rakamları veriyoruz. Şimdi gelelim işin son alıcı kısmına. Tosyalı Grup neden ve nasıl olarak B M C gibi çok tartışılan bir şirkete bu derece para yatırdı? Çukurova grubu elinde para etmeyen ve Mehmet Emin Karamehmet kontrolünden bu paralarla ölçülemeyecek bir değer karşılığı giden bu şirkete nasıl bir riske girerek bu kadar ödemede bulundu?
Varlık Fonu Yönetim Yardımcısı olan Fuat Tosyalı, bugüne kadar kamuyla iş yapmayan ve özellikle yurt dışında büyük yatırımlarda bulunan saygın bir iş insanıydı. Uluslararası ticarette ve kredibilitede bu saygınlık ve özgürlük çok önemlidir. Acaba çokça tartışılan bir B M C hikayesinde adının olması nasıl bir süreç ve risk doğuracaktır? Mesela Kanal İstanbul için tek kuruş ödemeyiz diyen muhalefet partilerinin seçim sonrasında geçmişi bu derece ilginç olan B M C hikayesine nasıl bakmaları bekleniyor? Fuat Tosyalı, yirmi yıllık AK Parti ve Erdoğan liderliğinde girmediği bir ilişki ağına neden ve nasıl son dönemde girmeyi tercih etmiştir? Katarlıların bile seçim sonrası sermayelerinin ne olacağını sorguladığı bir süreçte bu tür ilginç satış hikayelerinin sonucunu herkes gibi ekonomi dünyası ve ben de merakla bekliyoruz. İbrahim Kahveci.